Selamlar arkadaşlar, yeni bir derece videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Geçirmiyorsanız bile bu video gününüzü bir nebze de olsa güzelleştirir. Vallahi artık ben de güzel bir dereceli maçı geçirmek istiyorum. Bugün dereceli maçlarımı güzelleştirsin istiyorum. 5 maçtır üst üste lose aldık. Artık bir win alma vakti, güzel bir maç geçirme vakti geldi diye düşünüyorum. Şöyle sıraya girdik arkadaşlar. Ortalama bir takım gelse bile alırız bence zaten. Bu arada videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın gençler. Bu ipleri niye koyuyorlar anlamıyorum yani. Gerçekten benim hiçbir işime yaramıyor. Bunun kollarını ayarlamıyorum bile. Sadece böyle dolanıyor bana. Allah'ım ne olur sevdiğim bir map. Toksik olmayan neşeli bir takım. Bana nasip eyle Rabbim, amin. Kimse hiçbir şey göstermiyor. Bir Reyna göstereceğim. Çok uzun zamandır agresif bir karakter oynamadık. Bence artık bir böyle biraz agresif bir şeyler oynayabiliriz. Maçı bozdular abi. Güzel. Tekrar Reyna göstereceğim. Takıma göre ayak uydururum. Smoke var, heal var, duelistler var.
3 düellocu mu oynayacağız?
İşte ben de onu sorguluyordum Sky ya. Yani Cypher'a döneyim hadi. Ama artık agresif bir şeyler oynamayı özledim yani.
A var. Dönüyor olabilirler.
Cypher da varmış.
Dönüyorum yavaştan.
Spike yerleştirildi.
Nerede oğlum o kamera?
Sol.
Aman orada var.
Lan arkamdan yedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burası. Kamera devre dışı.
Orada da hala.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Niye pingim çıkıyor? Teleportlanmaya başladım aniden.
Döndüler zaten galiba.
Bu smoke niye geldi döndülerse?
Ya nasıl vurabilir?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankacı adamın canı 50.
Yerini elimle koymuş gibi bilirim.
Spike yerleştirildi.
Sorun çözüldü. Kameram yok edildi. Alınmaca yok.
En azından kaçmasına izin vermesem diyecektim. O da kaçtı ya. Viper muhtemelen line-up'a gitmişti zaten.
Tecrübelendik.
Bomba dostum yolda.
Kafes tetiklendi.
Şu smoke beni çok etkiledi.
Döneyim mi?
Çıkıp peekleyemiyorum.
Yok.
Yapma ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka yersin tabii ama.
Tamam.
Midi kırdılar adamlar. Sadece benim B'ye sokturtmamamla bu iş olmaz. Bu adamların ölmesi lazım.
B'de düşman var. B'de düşman var.
Ah, göremiyorum. Yardım.
127.
Tuzağımı buldular.
Lan bu nasıl geçti? Ay imdat ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'e bakan kimse yok. Omen base'de AFK. Lan ne oldu? Niye vuramadım onu? Lan adam o kadar böyle beyinsiz gibi elinde bıçakla yürüyordu ki beynim yandı ya. Vuramadım herifi, inanamıyorum ya.
Son 30 saniye.
Çok bakılabilecek bir yer ve solu açık. Soldan da yiyebilir.
Hala buradayım.
İnanamıyorum oraya bakmadığına Jett'in. Ben olsam var ya, prefire atardı oraya.
Endişelenmeyin. Kafes tetiklendi.
Şahin uçtu.
Öyle yersin smoke.
Bakalım herkes neredeymiş? Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Son 30 saniye.
Aa! <laughs> Kör kör beni vurdu herif. Hem kör hem smoke arkası.
Bulurum, öldürürüm.
Bu vuruşu başka kim yer biliyor musunuz?
İşte o kadar.
Annem. Biraz da anancılık. Şu an sinirlendim. Sinirlendiğim zaman anancılık yapmayı severim.
Bu şuraya.
Şu trap o kadar lanet ki ama arkadaşlar görüyorsunuz. Adamlar giremiyor. Bak şuradan içeri bir adım atamıyorlar.
Bu buraya.
Ay.
Kafes tetiklendi.
Şöyle bir midi kapatalım. Sonra yol geçen anına dönüyor iki kişi burada durdukları için.
Vurdu. Kamera devre dışı.
Son 10 saniye.
Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Sıçra.
<laughs>
Pirupan.
Tamam.
Oğlum adam trap'ime öldü lan. Trap 5 vurmuş.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
3. Can isteyen gelsin.
Ayakta kalan son Son 30 saniye.
Koyayım ya.
Ultim hazır. Bakalım herkes neredeymiş? Buldum. Yakaladım.
Spike yerleştirildi.
Yavaş.
Dünyama hoş geldiniz.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Alır mıyım ya? Bu ne oğlum?
Line-up olabilir.
Öldün ki.
Hallederiz.
Yani yapabileceğim hiçbir şey yok ki oğlum ya. Save'leyebilsem bari de çıkabilecek miyim bilmiyorum.
Tek tabanca.
Çocuk bir canlı el aldırdı. 100 küsür çocuk vurmuş, 10 ben vurmuşum, 30 canı kalmış.
Bu buraya.
Yani gerçekten şu tarafa oynamam çok yanlıştı. Trap'imi bozmamıştı ama... Neyse ya. Şuradan dolanarak oynasaydım alır mıydım diye düşünüyorum sadece. Üzüldüm ya gençler.
Şu şuraya. Kafes tetiklendi.
Oğlum oradan shoulder pick atıyorum. Reis pick desene şuradan amına koyayım. Alırdım ya.
İnanamıyorum. Aa, delireceğim gençler. 2 tane HS vurdu bana. Bir değil 2 ya.
Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Ay.
Ya
Az önce çarşıdan oynadığı için çocuk çarşıya baktı ama ben hiçbir şekilde piklemeyeceğim gençler.
Yorum yapmalı.
Yine bu arada adam vuruyorum. Ama yani çok aptal ölüşlerim de oldu şimdi, kabul etmek lazım. Görüyorsunuz yine benim takım çok çekingen.
Heh, böyle iyi oldu.
Yani 4-9 jet. Ben bu yüzden agresif şeyler almak istiyorum.
Bak buraya çok yakıştı.
Çünkü son 5 maçımda bu şekilde ilerliyor.
Bu buraya.
Hoşuma gitmiyor böyle olması. Ya oğlum ya.
Bu kafes tetiklendi. Yardım. Yardım.
var var.
Ya piklesene ya. Ya ne kadar <laughs> kötüsünüz ama.
Kafes tetiklendi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İyi bilirdik.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
5'te 3.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum kaybettin, kaçsana kanka. Ya da hatta yarıdaymış.
Hallederiz.
Bak bak. Biraz daha bak kanka. O sık.
Bak şimdi toksikleşeceğim, çok az kaldı.
Bu işler bizden sorulur.
Ramak kaldı toksikleşmeme.
Herkes
Ramak kaldı. Şu an sakinim ama birazdan toksikleşebilirim. Çok az kaldı yani. Sabrımı sınadı çünkü çocuk. Yani orada zaten teke kalmışım. 20 canım var.
Böyle iyi oldu.
Ne yapmamı bekliyorsun birader ya? En azından zehir bitsin almayı deneyeyim dedim yani.
Bak buraya çok yakıştı.
Ne bekliyorsun? Ne olsun istiyorsun?
Bu buraya.
Bir tane adam vursaydın da alsaydık eli ya. Allah Allah. İlla böyle toksiklemek gerekiyor bunları ya.
Böyle iyi oldu.
Kimsenin keyfini kaçırmayayım diye susuyorum susuyorum, kendime yapıyorum her şeyi, yemin ederim ya.
Av başladı.
7.
Reyna düştü. Bana çık bana bakalım herkes neredeymiş. Ultim hazır.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Yani bir side'ı tek başıma tutuyorum. 4 kişinin bir side tutması lazım. Yapamayıp ölüyorlar ya, çok garip geliyor bana bu gençler ya. B'yi zaten yani şu koskoca alanı tek başıma kimse gelmeden tutuyorum zaten.
Can var mı?
Uuu.
Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi.
Sonunda adam vurdu Jet arkadaşlar.
Taraf değiştiriliyor.
Yani yeter artık, bir kere de direkt kazanmak istiyorum. Böyle kaybeden takımdan kazanan takıma dönmek istemiyorum ya.
Shift shift.
Biri gitti. Şahin uçtu.
Dönelim. Hiç gerek yok girmeye.
Oh my, bir tane daha geldi ya.
Bir düşman kaldı.
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Hop, ben kaptım. Şahin uçtu. Al sana panzehir. Burası.
Dikkat.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kafes tetiklendi. Gölgeler durmaz.
İşte.
B'de düşman görüldü. Biri gitti.
Uğurlar olsun.
Cypher öldü.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Tuzağımı buldular.
Canım yok sana göre oynayacağım.
Burası. Biraz solunda.
Her karakteri de bu kadar oynamamalıyım gibi ya.
Cypher. Kameranı şuraya at.
Burası.
Şuraya atsana kanka. Bakarsın.
Şimdi tezgah. Burası.
Orada.
Aynen.
Kanka kurt atacağım. Sağ tarafa bakayım. Sol taraf sizde. Yukarıda yukarıda yukarıda.
Kanka koyamıyorum ki. Ha.
Bravo.
Ultim hazır.
Ulan Spike bendeymiş gençler. Allah'ım.
Bakalım herkes neredeymiş?
Gel kur.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne güzel kamera yeri öğretti lan çocuk bana. Baksanıza. Şükür jet vurmaya başladı arkadaşlar. Ben birine laf söylesem zaten beni göt etmek zorunda olduğu için açılıyor <laughs> biliyorsunuz ki. Ben yine bonusum ya. Bu el bonus oynamalı mıydık ki?
Bir şeyler patlatmam lazım.
Çocuk silah çekemiyordu.
Şahin uçtu.
Yine insanlık yaptım, Spectre'mi çocuğa verdim.
Sol boş. Gel kur.
Kafes tetiklendi.
B'de düşman görüldü.
Spike taşıyıcımız düştü. Spike B'de düştü.
Yeter.
Seç geldi amına koyayım.
Acıdı mı?
B'de düşman görüldü.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Şifa lütfen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör o kör. Pompalı ya, uzakta dur. Uzakta dur.
Saman oyna, saman oyna.
Vurdum.
Kanka çözer.
Çözer kanka. Yere getirmesin. Ya. Abi şu oyunda neden beyninizi kullanmıyorsunuz ben anlamadım. Cypher.
Kanka, bak kanka zaten bak. Adam şurada sıkışmış. Sen şuradan baksan vuramayacak bile seni.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Oğlum kameraya baksana kanka, kurmuşsun o kadar.
Ne diyorsunuz oğlum?
Geri zekalı mısın sen? Adamın şeyi belli zaten. Aa, harbi beyninizi sikeyim.
Ben nasıl bulilendim oğlum? 5 canla oynuyorum. Kameraya baktım, adamı pinledim. Adam kalkmadı bile oturduğu Spike'tan.
Yardım edin.
Aa, inanamıyorum ya.
Biz çalalım, onlar oynasın.
5 kez can istedim Sky'dan, can basmadı bir kere. Beni toksikliyor hala ya. Herifin kafa yapısına bak ya.
Bir düşman kaldı.
Teko var. Viper B'den geliyor. Viper B'den geliyor Sky.
Kanka benim canım az, haberin olsun.
Cypher adam akıllı oynuyor şu oyunu bak.
Helal.
Sabır ver ya Rabbim ya. Adam akıllı oyna diyor. 19 kill almışım kardeşim.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Beynimi kullanmadan oynuyorsam bu killer kendi kendine mi gelip bana ölüyor? Jet sabrımı çok sınıyor gerçekten. Bak birazdan mikrofonu açıp çocuğa ana avrat söveceğim ha.
Gömüldü. Ortada düşman var.
Kafes tetiklendi.
B oynayabiliriz.
Bakalım herkes neredeymiş?
B'de Viper Odin'le bakabiliyor, haberin olsun.
Boş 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 boş. B bomboş gel.
Tam boş.
Kafes tetiklendi.
7 o.
Yerde kal.
Bir düşman kaldı.
Şifacı öldü.
Nice.
Nerede ölecekler?
Skoru eşitledik arkadaşlar. Asıl olay bundan sonra başlar.
A'da var bir tane.
B'de düşman görüldü.
Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Burası.
Dolduruyorum.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Ultisi var onun.
Silah var. Silah var. Ultim hazır.
120 vurdum. Ay o ses neydi be?
Bak buraya çok yakıştı.
Çekilin yolumdan.
İşte kamera devre dışı.
Ara ve bul. Birini buldum. Bomba dostum yolda.
Can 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 Sky.
Kafes tetiklendi. Burası.
Eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı yerleştirdim.
Kanka o B'deydi en son ya.
Beklemem lazım.
Arka gelirse trap'im var. O yüzden arkayı boş verebiliriz. Adam spawnında.
Aman koyayım base'de.
Solda var.
Burası.
Ultim hazır.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Can versene.
Dolduruyorum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Güzel.
Burası.
Oo!
Temiz Spike bende.
Çok kötü taradım be.
Burada 3 var. 3 var burada. 3 var. Kaçın.
Mid olduğunu biliyordum da Reyna'yı beklemiyordum oradan o kadar yakın, ödüm
Sky A kur.
Kanka kimler vardı orada?
koptu.
Omen Simon var.
Ayakta kalan son oyuncu.
80.
Yalnız bırakıldınız.
Aman sikim ya.
Sonunda arkadaşlar top frag'den düşürüldüm. İkinci sıradayım. Artık hadi yani Cypher oynayarak zaten ben olmayayım ya top frag.
Kafes tetiklendi.
Bu benim buradan gelecekler kanka, beni kurtarın şuradan.
Kanka site'e girdi ikisi bu arada.
Ben bakıyorum, bekle.
Burada yavaş.
Dayan geliyorum. Dayan geliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananı sikim biliyordum ya.
Şifacı öldü.
Süre oyna, süre daha çözemedi.
Lan gösterme o.
Gitmiş kan peşim bırakmış o.
Gir çık, gir çık, gir çık.
Bum.
Aldık ya.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Tek tabanca.
Ya.
Yakındı. Çok yakındı ya gençler. Çok stres oldum. Sona kalmayı hiç sevmiyorum. Sürekli takım beni clutch atmak durumunda bırakıyor.
Arkaya C'ye atsana Cypher.
Ulan her el atıyorum zaten, sen söylesen de söylemesen de.
Adamlar pompalı olabilir.
Lan! Lan! Reis nereye baktın ya?
Çözüyor.
Ciao.
1 v 3 hem de maşallah, çok zor. Helal.
Saldıranlar kazandı.
Comeback is real.
Sıkıldım.
Sonunda kazandık.
Hadi gidelim.
Ama takıma gerçekten çok kıl oldum yani.
Burası.
Böyle birazcık size söylendim, takıma bir şey söylemedim ama beni çok irite ettiler yani. 22 puan aldık arkadaşlar. Son turlarda beni geçtiler ama most kill almışım. Taşımaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Sürekli bana hakaret ediyor takım. E ne kazanıyorsunuz bana hakaret ederek? Ben onu anlamadım ki. Gerçekten sinir bozucuydu. Yine bu arada plat 2, plat 2, plat 3. Plat 2, plat 2. Yani 5 plat, 5 gold var. En düşük elo olan insan yine benim arkadaşlar. Yine beni bu yüksek elo insanlarla birleştiriyorlar. Damage'larda çok büyük ciddi bir farklılık yok zaten. Artık sonlara doğru Jett'le Raze beni geçti. Bir zahmet de geçsinler. Enter'lar atak oynuyoruz. Önden koşturuyorlar. Elimden geleni yaptım bence yine. Güzel maç mıydı bilemiyorum. Çünkü dediğim gibi sinirlendim. Toksik insanları sevmiyorum. Bu tarz takımlarla konuşasım da gelmiyor. Hakaret ederek bana ne kazanıyorlar? Sanki kendileri her el 4 vuruyor da sona kalan adamı bir ben vuramıyorum, kaybediyoruz. Bana hakaret ediyorlar. Gerçekten şu mantığı anlamıyorum. Sen adam vuramamışsın, sona kalan adamı toksikliyorsun. Neden alamadın eli diye. Çok mantıksız yani. Neyse, uzun aradan sonra winimizi aldık arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.